Günlük yaşamda çok çeşitli şekillerde karşımıza çıkan seramik aslında yüksek ısıda pişirilmiş topraktır. Geleneksel anlamda seramik ürünler inorganik endüstriyel ham maddelerin belirli oranlarda karıştırılıp şekillendirildikten sonra pişirilerek sertleştirilmesiyle elde edilen malzemelerdir. İnsanlık tarihi incelendiğinde dünyanın en eski ürünleri arasında seramiğin olduğunu görürüz. Seramik, çağdaş dünyada da kaplama malzemeleri, sağlık araçları, sofra gereçleri, süs eşyası ve elektrik yalıtımında kullanılan teknik seramiklerle fayans ve porselenlerden oluşur. Türk seramik sektörü sanayimizin yurt dışında rekabet deneyimine sahip en önemli sektörlerinden biridir. Türkiye, yüzde doksan beş oranında yerli ham madde kullanımıyla yirmi yıl gibi kısa bir sürede dünyadaki en önemli seramik üreticisi ve ihracatçısı ülkeler arasına girmiştir. Seramik sektörü içinde en yüksek ihracat ve üretim oranı seramik kaplama malzemeleri ürün grubundadır. Bugün seramik sağlık gereçleri sektöründe üretiminin yaklaşık yüzde yetmişini ihraç eden Türkiye, bu sektörde Avrupa'da en fazla ihracat yapan ülke konumundadır. Avrupa Birliği'ne üyelik sürecinde her alanda hızla ilerleyen ülkemizde diğer sanayi alanlarında olduğu gibi seramik teknolojisi alanında da yetişmiş iş gücüne ihtiyaç vardır. Bu noktadan hareketle MEGEP projesi kapsamında seramik teknolojisi alanındaki mesleki eğitimlerin artırılması hedeflenmiştir. Alanla ilgili ayrıntı için genel bilgi butonuna tıklayınız.